Sürekli kendime söylüyorum. Serbest bıraktım, özgürce yerim. Sezgime güvendim, özgürce yerim. Bedenimi dinliyorum, özgürce yerim. Ama öbür taraftan hala bir huzursuzluk var. Hala bir savaş var. Burada bir barış var mı? Tatlı isteğim geliyor, yiyorum, suçlu hissediyorum. Ya niye yedim ki? Sonra diyorum ki neyse ya, sezgisel beslenme, özgürüm. Bedenim bunu istiyor, zihnim bunu istiyor, yiyebilirim deyip yiyorum. Sonra bir daha suçlu hissediyorum, kötü hissediyorum. Bu bir barış mı? Bu bir barış değil. Gerçek özgürlük bir şey yaptığında kendini suçlu hissetmediğin yerde olan şeydir. Yoksa tabağın özgürlüğü seni özgür kılmaz. Tabağın özgürlüğü işte sezgisel diyet deyip isim değiştiğinde, bedenle barışmadığında bedeni o tabak iyileştirmez. Önce zihnin kendinle barışmalı. Aynı da kendine baktığında zihnin ya bu hak ediyor, bu değerli, kıymetli, bu algıyı, bu kimliği vermediğinde diyetin ismi, tabağın ismi bedeni iyileştirmiyor. O yüzden yediklerini sindirebiliyor musun? Yaptıklarını sindirebiliyor musun? Önce buna bakmalı. Tabağın özgürlüğü, beyaz diyet, kırmızı diyet, sezgisel diyet demen anlam ifade etmiyor. Etmeyecek de, barışamayacaksın da, beden şifasını öyle bulamayacak. Önce zihninde, kendi kimliğinde ve kodunda bu özgür oturtturabilirsen o zaman verdiğin isimler zaten çalışmaya başlayacak.